Dünyanın yaklaşık yarısı, kökenleri şaşırtıcı bir şekilde ortak bir ataya dayanan dilleri konuşuyor. Bu dil ailesi, üç milyardan fazla insan tarafından kullanılan Hint-Avrupa dillerini kapsar. Bu videoda, bu dil ailesinin kökenlerini, nasıl yayıldığını ve tarih boyunca nasıl bir etkiye sahip olduğunu keşfedeceğiz. Yaklaşık altı bin yıl önce, Yamnaya kültürü olarak bilinen göçebe çobanlar, geniş Pontus Hazar bozkırlarında yaşıyordu. Dilbilimsel araştırmalar, Yamnaya'nın Proto-Hint-Avrupa dilini konuştuğunu ve bu dilin günümüzdeki Hint-Avrupa dillerinin atası olduğunu gösteriyor. Milattan önce üç bin yılında Proto-Hint-Avrupa dilini konuşan topluluklar iki ana gruba ayrılarak göç etmeye başladı. Batıya göç eden grup, Kuzey Avrupa'da Kordetvare kültürünü oluşturdu ve zamanla Güney Avrupa'ya da yayılarak dominant hale geldi. Bu gruptan Cermenik, Slav, İtalik, Arnavut, Kelt ve Helen dilleri türemiştir. Aynı dönemde doğuya göç eden bir kol, tarım havzasına yerleşerek soyu tükenen Toharca dillerini oluşturdu. Milattan önce iki bin yıllarında, Yamnaya kültüründen ayrılan Sintaşta ve Andronova kültürleri içinden Hint-Avrupalılar güneye göç etmeye başladı. Bu göç edenlerden bir grup Hindistan'a yerleşerek kısa sürede dominant hale geldi. Milattan önce bin sekiz yüz civarında Yamna bölgesinden ayrılan Hititlerin Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya, Andronova kültüründen ayrılan Medlerin ise İran bölgesine göç ettiği tahmin edilir. Ermeni kolunun hangi tarihte güneye hareket ettiği tam olarak bilinmese de Hint-Avrupa dil grubundan oldukları kesindir. Hint-Avrupa dil ailesinin Asya ve Orta Doğu'daki kolu şu şekilde gelişir. Hint, İran, Ermeni ve kaybolmuş bir dil olan Hititçe. Hint-Avrupa dil ailesi kendi içinde birçok alt gruba ayrılır. Başlıca alt gruplarının bazıları şunlardır: Cermen dilleri, İngilizce, Almanca, Danca, Norveççe, Flemince, İtalik dilleri, İspanyolca, Fransızca, Portekizce, İtalyanca, Romanyaca, Helenik dilleri, Eski Yunanca ve Modern Yunanca, Slav dilleri, Rusça, Lehçe, Ukraynaca, Kelt dilleri, İrlandaca, İskoçça, Galce, Hint dilleri, Urduca, Hintçe, Bengalce, İrani dilleri, Farsça, Peştuca, Kürtçe,